İyi günler. Benim, merhaba. Evet ama özellikle söylemiştim öğlen 3'ten sonra gelsinler diye. Şu an evde değilim ben. Tamam, yarın yapalım o zaman. Şey ya, temiz ayakkabı almaya gelmişler. Söyledim ben 3'ten sonra diye. İlk videoda böyle mi diyordum Emre ben? Abone olduğunu başta söylüyor muydum? 3, 2, 1. Arkadaşlar merhaba. Bir Dakka Şimdi kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bayağı tartışmalı bir konu başlığıyla karşınızdayız. Birazdan ses kaydını dinleyeceğiz ama ondan evvel tabii ki hatırlatmalarımızı yapalım. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videonun aşağısına yorum yapmayı unutmayın. Buyurun bakalım ses kaydımızı dinleyelim. Abi ne zamandır Tinder kullanıyorsun?
Vallahi abi bayağı uzun zaman oldu yani 5-6 sene oldu.
Peki Tinder'ı kullanmaktaki amacın ne?
Abi <laughs> yani amaç belli zaten. Çak geç hani Tinder'da zaten herkesin de bunun için girdiğini biliyoruz. Ben de o amaçla girdim. Eğlence, takılıp geçiyoruz abi.
Anladım. Peki Tinder'daki tanıştığın kızla evlenilir mi? Yani bu söylemlere bakarsak sen hiç o taraflarda değilsin. Kesinlikle evlenilmez mi Tinder'dan tanışılan kızla?
Yok abi ben bir sürü kızla tanıştım. Hepsiyle gecelik ilişkilerim. İkinci güne, üçüncü güne hiç çıktığını görmedim. Gecelik ilişki çak geç çak geç hep böyle geçti benim. Bu zamana kadar ciddi bir ilişkiyle hiç karşılaşmadım. Onu isteyen bir kızla da karşılaşmadım.
Peki o zaman şöyle sorayım. Kız bunu istese, sen ilk buluşmaya çıktın ve kız kendi düşüncesinin buradan ciddi bir ilişki yakalamak olduğunu ve bunun sonunda işin evliliğe gidebileceğini sana söylüyor. İnanır mısın bu kıza?
Yok abi mümkün değil. Mümkün değil. Ben çünkü o amaçla girmiyorum. Tinder'ın amacı da zaten o değil. Yanlış mecrada olduğunu düşünürüm ya da büyük yalan söylediğini düşünürüm. Hemen uzaklaşırım abi. Benim öyle ciddi ilişkiyle Tinder'da falan mümkün değil bulmak. Yani Tinder'ın o amaçla kurulmadığını zaten biliyorum. Ben de o amaçla kullanmıyorum. Uzaklaşırım kızdan ya. Hiç yani. Yalan söylediğini düşünürüm çünkü.
Ses kaydımızı dinledik. Sizin de tahmin edeceğiniz üzere bugünün konu başlığı aslında Tinder demeyelim, online dating uygulamaları diyelim.
Evet, Tinder.
Yani genel başlık koyalım.
Evet, genel olarak Tinder. Tinder'dan tanıştığın kişiyle evlenilir mi? Sosyal yani online dating platformlarında ciddi ilişki yapılır mı? Tinder avcıları gerçek mi? Bunların hepsini masaya yatıralım.
Şimdi tabii çok geniş bir konu. Yani baktığımız zaman gerçekten bu uygulamalara kayıt olan, bu uygulamaları kullanan çok geniş bir kitle var. Ben konuya şuradan girmek istiyorum. Aslında Türkiye'de Tinder'ın, hadi Tinder diye biz konuşalım. Yani online dating'i biz Tinder'a indirgeyelim ama Tinder derken biz aslında hepsini de kastediyoruz, öyle söyleyelim.
Aslında baktığın zaman Tinder'ın Türkiye'deki kullanım alanı, kullanım amacı yurt dışındakinden biraz daha farklı.
Evet, sen tam olarak zaten bir yerden sen bağlasan da oraya girsem diyordum. Dünyada zaten normal şartlarda iletişim kurduğunda insanlar hani bir dating'e çıktığında iş bir noktada cinselliğe gelir vesaire. O yüzden online dating uygulaması diye geçiyor ama Türkiye'de böyle birazcık daha cinselliğin Afrika'sı gibi olduğundan Türkiye çoğu kullanıcı bu demin sesi gelen arkadaş gibi bakıyor olaya.
Ben tam tersini düşünüyordum aslında. Ben vallahi bu konuyu tam tersi. Ben şey diyecektim, yani yurt dışında daha çok one night stand uygulaması olarak kullanılıyor. Türkiye'de evlenmek isteyen kadın da orada, erkek de orada, kısa süreli ilişki isteyen de orada, uzun süreli ilişki isteyen de bana göre çok daha geniş Türkiye'deki havuz.
Katılmıyorum ben. Dünyada yani one night stand tabii ki iki tarafta da her yer, dünya her yerde Tinder veya diğer uygulamalar kullanılıyor ama yani genel olarak işi cinsellik anlamında baktığımızda Türkiye'de öyle bir hedef kitle var. Abi cinsellik.
Ya sen evlisin bir kere, nereden biliyorsun bu uygulamayı bu kadar böyle <laughs> içerideki kitleyi?
Ben evli adamım. Benim böyle şeylerde gözüm yok.
<laughs> Gözün yoksa nasıl gözlemleyebildin bu kadar, ben merak ediyorum.
Senin gibi ekspertliğimiz yok. Biz de bekar olduk bir dönem hayatımızda yani.
<laughs>
Evlilikte diş olursa 2 yıllık evli bir insanım ben. Tabii ki daha öncesinde kaldı ki bu
2 yıldır evlisin de yani senin 5 yıllık ilişkin var. Tinder'ın açılışı yani bilmiyorum, biraz sıkıntı yaşama sen bu <laughs> videoda.
iş zaten Tinder'la sıkıntı şey alakalı. Bizim ergenliğimizde şey vardı, ne vardı? İstanbul Net vardı, Yonca vardı. Neydi?
Yonca vardı evet. MRS tabii onlardan daha evvel.
Tabii işte MSN'le alırdın, karşılıklı konuşurdun, yürürdün bilmem ne.
MSN vardı tabii.
Hani şekil değiştirdi. Şimdi uygulama oldu, Tinder oldu. Sağa sola çekiyorsun. Önceden konuşurdun, ekleşirdin. Oradan al MSN'e geç falan. Şekil değişti yani. Aslında olay aynı olay.
Şimdi şöyle bir dışarıdan kötü bir bakış açısı oluyor. Özellikle böyle kadınlar tarafında. İşte Tinder kullanan kadın daha, nasıl söyleyeyim yani cümleyi de doğru kurmak lazım.
Hafif. Hı.
Hafif meşrep kadındır diye bir bakış açısı maalesef bazı erkeklerde var.
Evet. Hı hı.
Ama ben şunu söylemeye çalışıyorum. Türkiye'de gerçekten Tinder'ın içerisindeki profillere baktığın zaman orada evlilikle alakalı beklenti içerisinde olan çok ciddi bir kitle var.
Hı hı.
Ya o yüzden diyorum Türkiye'deki kullanım alanı Tinder'ın gerçekten biraz daha farklı. Hani yurt dışına çıktığın zaman bu iş çok daha net one night stand tarafına kayıyor. Ama Türkiye'deki oran bana göre kadınlarda bir miktar daha düşük. Yurt dışına kıyasla söylüyorum. Tabii ben şunu kesinlikle söylemem. Yani bu ses kaydındaki arkadaş zaten jargon olarak yanlış konuşmuş. Yani o jargonla haklı olduğun bir konuda bile kesinlikle haksız çıkabilirsin. Yani jargon doğru bir jargon değil. Şunu da tabii söylemek lazım. Kendimden örnek vererek mesela söyleyeyim. Kesinlikle böyle bir bakış açısına sahip değilim. Yani Tinder'dan tanışılan insanla evlenilmez veya online dating uygulamalarından tanıştığım birisiyle evlenilmez. Bence bu çok yanlış bir bakış açısı. Çünkü sen kafadan olaya ön yargıyla yaklaşmış oluyorsun. Ama şunu da söylemek lazım. Tabii ki bu tarz bir platform üzerinden, özellikle Tinder gibi yani amacı belli olan bir uygulama üzerinden birisiyle tanıştığın zaman her şeyi double check yapman gerek. Yani dışarıda fiziki olarak sosyal bir ortamda tanıştığım bir insana güvenme sürenle Tinder üzerinden tanıştığım bir insana güvenme süren aynı olmaz.
Evet, tabii burada şeye bir kere Tinder'daki kadın profiliyle ilgili Oytun ne derse ben katılırım.
Çünkü ben onun kadar Tinder'da mesai harcayan kimseyi tanımadım hayatımda. O yüzden Oytun'un söylediği profil doğrudur.
Yok be, benim de o kadar değil. Yok yok o kadar. Ya var şimdi tamam, yalan söylemem.
Ya demin telefonuna baktım, kullanılan uygulamalarda bir Instagram, iki Tinder.
Bak yalana bak ya. Bu arada hakikaten baktı. Yani yayına girmeden beni ters köşe yapacaktı. Beklediği çıkmadı ama şaşırdı.
İkinci değil de beşinciydi. Hadi doğru söyleyeyim de.
Ne bir ilk 5'te bile değil ya, saçmalama.
Ya bırak.
Yok canım 5'te falan. Şimdi açar gösteririm. Açarım telefonu gösteririm.
Yani
Bak, Savunmadım. Bak. Çıkar göster.
sonuç olarak en sık kullanılanlardı. Beşinci, ha beşinci olmamız altıncı olsun.
Ya 7. 8. sırada bir şey canım.
Neyse yani sonuç olarak sen expert bir arkadaşsın bu konuda.
Yani ben çok telefon kullanan birisi değilim zaten.
O yüzden senin profillemene ben güvenirim.
Ya şimdi şöyle abi, bu tarz uygulamalara girdiğin zaman şimdi ilk söylediğim bir kere geçerli. Yani burada tabii double check yapmak zorundasın. Bir. İki, bu tabii kadınlar için de geçerli. Yani Tinder tarafında birisiyle tanıştığın zaman veya online dating herhangi bir uygulamada birisiyle tanıştığın zaman her şeyi double check yaparak ilerlemek zorundasın. Erkekler için tabii biraz daha bu böyle. Çünkü toplum baskısı o tarafta biraz daha fazla. Mesela ben şunu çok net biliyorum, benim etrafımda da var. Tinder'dan tanışan çiftler var. Bunu daha da ilerletip Tinder'dan evlenen çiftler var. Ama bunlara baktığın zaman hiçbirisi bunu etraflarına söylemek istemiyorlar. O da biraz işte deminki söylediğimiz hikayeye geri geliyoruz. Sanki Tinder'da olan kadın biraz daha hafif meşrep kadın diye algılandığı için onu pek anlatmak istemiyor.
Hı.
Yani herkes anlatsa ailelerine anlatmak istemiyorlar. Yani bu çok böyle anlatılabilir bir şey değil.
Evet, ben de onunla alakalı ses kaydı bulayım diye baktım. Bulamadım. Tinder'da evlenen buldum da onlara ses kaydı vermek isteyenini bulamadım diyeyim. Bu noktada yani bence hiçbir farkı yok. Kalkıp Facebook'tan rastgele ekleşme dönemi vardı. Öyle bir karanlık dönem vardı. Biz üniversite 1. sınıftaydık.
Ya ICQ falan vardı ya.
Ya tabii daha da eskiye gidersek işte MSN'ler falan, hadi o kadar eskiye gitmeyeyim dedim de hani Facebook'un ilk çıktığı dönemde oradan arkadaş olup ekleşme diye bir dönem vardı yani.
Daha evet ICQ'lar falan vardı.
Facebook şu an pek kullanıcısı da kalmadı. Şimdi bir ara Instagram'a döndü. Artık Instagram'dan yürümeler falan. Devam ediyor o işler.
Evet yani Instagram'dan yürümek daha şey. Şimdi tabii ben birazdan bir şeyler de söyleyeceğim.
Ama şey değil artık.
Yani özellikle Tinder kullanıcılarına bir şeyler söyleyeceğim.
Tabii ya Tinder'a döneceğiz.
Dikkat etmesi gereken şeyleri söyleyeceğim.
Sen çıkarmışsındır listeyi.
<laughs> Ya liste değil de hakikaten çok genel olarak yaşanabilecek problemler var.
<laughs> Checklistini anlat.
Onlarla alakalı birazdan bir iki şey söyleyeceğim.
Sen bir kitap mı yazsan ya? Bir Tinder'cının anıları diye böyle arkadaşlara yol göstersin diye.
Tinder Avcısı 2'de <laughs> ikinci bölümde ben oynayacağım.
<laughs> Tinder avcısı 2 Türkiye.
Ya şimdi erkeklerin tabii şuna kere çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani şimdi böyle bir uygulamada bir kadınla tanıştığın zaman zaten kafadan bir ön yargıyla yaklaşıyorsun. O okey, yani her erkekte böyle bir ön yargı olur. Çünkü background'ını bilmiyorsun. Neticede tek gecelik ilişki uygulamasından bir kadınla tanışıyorsun. Hop iş ciddiye falan binme hikayesi olursa bu biraz problem. Yani erkeğin burada her şeyi double check yaparak ilerletmesi gerekiyor. Kadının da keza aynı şekilde. Ben erkek olduğum için erkek perspektifinden bakıyorum. Kadın için de bu böyle. Ya en nihayetinde şunu söylemek lazım. Bir söz vardır. Ben bu sözü çok beğenirim. Erkekler kadında iyi bir geçmiş, kadınlar erkekte iyi bir gelecek arar. Bu böyledir. Yani o yüzden erkeklerin genelde Tinder'daki kadınlarla alakalı kafasında soru işareti olması çok anlaşılabilir bir durum. Ama kesin böyle yani bu arkadaşın yaptığı gibi böyle bir ön yargıyla yaklaşmak, efendim işte bu kadın Tinder'daysa zaten çok hafif meşreptir, şöyledir, böyledir demek Türkiye şartlarında çok da uygun değil.
Evet, tabii bir de dikkat etmek lazım. Böbreği möbreği kaptırmayın sağda solda. Ona da ayrı bir parantez açmak gerekiyor o konuya da.
Aa tabii.
O tabii yılların geyiğidir.
Tabii.
Yine online dating başladığından beri bir tane fix hikaye vardır.
Ha, böyle bir şey de ben hiç duymadım hayatımda da yani birebir.
Adam gidiyor online işte internetten biriyle tanışıyor. Amerika'da mı nerede? Adam değil pardon kadın. Gözünü bir açıyor. Küvetin içinde buzlar içinde yatmış. Meğer organını almışlar falan böyle. Bir geleneksel hikaye vardır böyle. 20 yıllık hikayedir bu belki. Yani internet kadar eskidir bu hikaye. O hikayeyle beraber işte tanıdığınız yabancılara güvenmeyin online ortamda mesajı verilir. Ne kadar doğru ne kadar gerçek açıkçası bak araştırmadım ama böyle bir hikaye var yani buzlar içinde uyanma hikayesi diye. Onun çerçevesinde de böyle bir organ <laughs> kaçakçılığı, tabii bu işin sadece geyiği, organ kaçakçılığı dışında çok enteresan hikayeler var. Hakikaten benim böyle duyduğum çok garip hikayeler var böyle insanın başına neler neler geliyor dedirten, onu başka bir bölümde konuşuruz.
Çok.
O yüzden tabii ki biraz yavaş gitmekte fayda var online işlerde. Yani önceden aylarca konuşurdun, online olarak sen konuşurdun, ben konuşurdum bilmem ne böyle. Hani belli bir süreden sonra ilk buluşma olurdu. Tabii Tinder'da bu işler çok hızlandı. Selam, ne haber, öyle böyle, onu sever misin, bunu sever misin? Hemen sen iyi bilirsin. İkinci günde hemen hop o değil de bir caddede kahve mi içelim'e geliyor olay. Biraz fazla hızlı gidiyor.
O ikinci güne gelirse zaten iş uzamış oluyor genelde. İkinci güne kalmaz o işler. Sen geriden <laughs> geliyorsun bayağı.
Bilmiyorum, ben takip etmediğim için o kadar.
İkinci güne kalmaması gerekir.
<laughs>
Yani ikinci güne kalıyorsa Tinder <laughs> amacına uygun çalışmıyor demektir.
Evet işte bu hızlanma biraz sıkıntılı bir süreç abi.
Hızlanma. Ya şimdi şöyle, tabii orada dikkat edilmesi gereken şeyler var. Mesela ben şunu çok açık ve net söyleyebilirim. Orada bir insanla, mesela evli insan çok var. Evli insan çok var derken ben kadınlardan bahsediyorum. Erkekleri görmüyorum tabii. Erkeklerde de çok olduğunu, yani kadınlarda çoksa erkeklerde çok daha fazladır.
Yani erkek tarafı bildiğin hep aynıdır ya.
Buna emin olabiliyorum.
Şeyini fotoğrafını koyanlar bilmem ne, hiç değişmez onlar yani.
Tabii. O yüzden mesela ya bu çok tabii iğrenç bir şey.
<laughs>
Kalkıp evli bir insanla beraber olmak kadar bana göre iğrenç bir şey yok. Bu duruma düşmüyor çünkü söylemiyor da. Yani kalkıp bunu gizleyebiliyor. Yani bir insanın evliyken böyle bir uygulamada olması kadar bana göre iğrenç bir şey yok. Ama tabii senin de bununla alakalı alman gereken bazı önlemler var. Yani mesela buradan tanıştın, ettin, sohbet ilerledi. Muhakkak ve muhakkak yani buluşmadan evvel karşı tarafın Instagram'ını almak gerekiyor. Mesela bu çok önemli. Çünkü evli bir insanın çok böyle takipçili, normal, mantıklı fake olur.
Ne bileyim, onu yapan fake Instagram'ını da açmıştır ya.
Instagram fake olur, o zaman anlarsın. Fake bir Instagram anlarsın. Yani etkileşiminden anlarsın, paylaşımlarından anlarsın, paylaşımların yüklenme tarihinden anlarsın. Yani birazcık böyle onu kazıdığın zaman, hatta tabii çok profesyonel bunu yapıyorsa anlayamayabilirsin ama önemlidir.
Sen de az stalker değilsin ha.
Yani buluşacağın bir insanın öncesinde Instagram'ını görebiliyor olman, oradaki etkileşimleri görebiliyor olman. Çünkü evli insanlar öyle Instagram'larını kolay kolay veremezler. Evli bir insanı, şimdi sen evli birisisin değil mi? Eşin var Instagram'ında, fotoğraflar var. Fake bir Instagram hesabı açtığın zaman onun kendine göre problemleri var. O da kendisini belli edebilir. O yüzden mesela bu alınabilecek en önemli önlemlerden bir tanesi. İki, direkt evde buluşmak. Ya tabii ki sakat.
Sakat.
Bak şimdi ben erkek halimle söyleyeyim. Bir kadını evime çağırdığım zaman ben kendim bile Kafamda soru işaretleri oluyor. Yani niye? Çünkü evine bir kadın geliyor, hırsız mı? Evine bir kadın geliyor, sapık mı? Evine bir kadın geliyor, evine ses kayıt cihazı mı yerleştirecek? Gizli kamera mı yerleştirecek? Bunu bile bilemiyorsun. Halbuki avantajlı olan benim. Ben kendi evime çağırıyorum. Karşıdakinin daha fazla çekinmesi gerek. Yani bununla alakalı bir ton problem yaşanabilir. Böyle bir soru işaretine çok fazla mal vermemek için ilk önce bir dışarıda buluşup, yani bir karşılıklı sohbet edip, muhabbet edip, belki o sohbetten muhabbetten sonra iyice <laughs> soğuyacaksın, eve bile gitmek istemiyor. Bu da olabilir yani. Neticede illa komandoluk yapacaksın diye bir şey yok yani.
<laughs> Peki ben çok merak ettiğim bir konu var ya bu Tinder'la ilgili.
<laughs> O olmuyorsa olmuyordur.
Sen iyi bildiğin için sana sorayım. Bu Tinder'ın böyle
Oğlum ben Tinder'ı o kadar çok iyi bildiğimden konuşmuyorum yani. Hani gözlemlerimi şey yapıyorum.
ya bırak şimdi.
İyi bir gözlem yeteneğim <laughs> olduğundan.
Şimdi sen yıllardır neydi? Tinder Platinum, Tinder Premium mu ne? Onu da kullanıyorsun. Bir avantajı var mı onu ya? Hakikaten bir fayda sağlıyor mu sana? Onu merak ediyorum ben. Yani buna para verince daha çok mu düşüyor? Daha çok mu tıklatıyorsun? Nasıl oluyor?
Ya şöyle bir şey var. Oraya para verdiğin zaman çok fazla zaman harcamak zorunda kalmıyorsun, öyle söyleyeyim. Yani ya tam hakikaten böyle şey gibi oldu böyle de.
Tam Tinder virali gibi oluyor. <laughs>
Yani çok fazla zaman harcamak zorunda kalmıyorsun. Bu arada ben de çok da fazla kullanmıyorum böyle abarttığın gibi. Çok abartıyorsun.
Onu izleyicilerin takdiri.
Sadece boş zamanlarımda öyle bakıyorum etrafta kimler var.
Boş zamanda bol bir şeyim yok diyorsun. <laughs>
<laughs> Yani dediğim gibi Türkiye'de zaten çok böyle amacına uygun kullanılan bir uygulama değil. O yüzden bu ses kaydını gönderen ki maalesef benim arkadaşım ama hiçbir söylemine katılmıyorum. Ya daha doğrusu jargonuna katılmıyorum. Jargon kötü bir jargon yani.
Hı hı.
Kullandığı ifadeler haklı bile olsa ki seni haksız çıkartacak bir jargon. O yüzden benim çok katıldığım bir konu başlığı değil. Bir de şeyi konuşalım. Bir tane belgesel çok meşhur oldu.
Ha, ben tam ona gelecektim.
Tinder Avcısı.
Tinder Avcısı.
Biraz onu konuşalım.
İzlemediyseniz Netflix'te var. İzleyin, çok değişik bir şey. Ha tabii orada olayı Tinder'a indirgemek biraz şey saçma.
Yok.
Bence ya orada
Sence kim haklı orada? Bence erkek, yani erkek haklı demeyeyim, kim haklı diyemem de kadınlar haksız.
ya evet orada kadınlar ya o kadınlar Tinder olmasa da gidecekmiş. Ya Tinder değil de bir barda böyle ne bileyim bir yerde lojadaki adam gel gel dese de gidecekmiş.
O kadınlar yarım akıllı abi. O kadın her yere düşer yani. Tabii.
O bir ya onun Tinder evet orada o bir şeylere gidecekmiş yani o belli.
O paraya geliyor zaten. Locaya daha rahat gider.
O tür şeyleri Tinder sadece kolaylaştırıyor hedef bulma konusunda. Belli ki 50 kişiye olta atıyorsa. Bir gece kulübünde 50 kişiye olta atmak çok kolay bir şey değil bir gecede. Ama orada Tinder'da bir günde 50 kişiye olta atmak çok daha kolay.
Tabii.
Birazcık kolaylaştırdı o olayı. Ama orada tabii ki kadınların birazcık da zaafından yararlanıyor. Neye karşı zaafından? İşte daha fazla statü elde edebilme, daha paralı bir hayata geçebilme vesaire. Bir anda böyle zengin koca bulmak isteyen kadını tokatlamış oldular. Yani belgeselin özeti bu.
Ya
Bir tane adam zengin olmak isteyen kadınları, zengin koca bulmak isteyen kadınların hikayeler uydurarak paralarını alıyor. Onlara üzerine kredi kartı çıkarttırıyor, kredi çektiriyor, bilmem ne yaptırıyor. Hatta burada Tinder işte sosyal, aslında sadece Tinder'ın değil, online dating'in işte demin bahsettiğimiz karanlık yüzlerinden bir tanesi. İnsanlar kendilerini olmadığı biri gibi çok kolay gösterebiliyor. Bu da çok fazla dolandırıcılığa yol açabiliyor. Bu noktada tabii ki hani orada ben de kadınların tamamen masum olduğuna, hani mağdur olduğuna inanmıyorum. Onu denemişler. Belki zengin koca bulacaktı, bulamadı, dolandırıldı. Burada birazcık bence akıllı olmakta fayda var gibi. Orada hani Tinder'a ben çok suç bulmuyorum açıkçası.
burada Tinder'ın zaten hiçbir suçu yok. Burada bak Şu çok net. Oradaki adam, oradaki hiçbir kadını duygusal bir şey vaat ederek kandırmıyor. Oradaki adam paranın gücünü kullanıyor. İşte ne bileyim uçaklar kiralanıyor, işte özel yatlar, işte ona göre elbiseler, ona göre işte bir ekip falan filan.
Hı hı.
Yani oradaki kadınların hepsi zaten paranın gücüne gidiyorlar. Hani bir laf var ya, ava giderken avlanmak. Aslında tam olarak hikaye burada bu.
Hı hı.
Yani kadınlar burada ava giderken avlanıyorlar.
Hı hı.
Yani ben şöyle bir şey olsa mesela kadınları kesinlikle haklı bulurdum ve çok üzülürdüm. Ben böyle şeylerde çok duygusal insanımdır. Ya korkunç etkilenirdim öyle bir şey olsa. Yani adam kalkıp kadınları duygusal bir vaatle kandırsa, yani ortada işin içerisinde böyle maddi şeyler olmasa o zaman kadınlara gerçekten çok üzülürdüm.
Hı.
Erkeğe de derdim Allah böyle bir adamın belasını versin. Böyle bir adam olamaz.
Ama bu şekille kandırılmak sadece kadınlara özgü de değil.
Ama şu an öyle bir durum değil orası.
Şimdi çok kriptoya bağlamak istemiyorum ama kriptoda, borsada da var. Böyle tipler var. Nasıl tipler? Porsche'nin içinden video çekiyor. İşte böyle saatini gösteriyor.
Ya bu normal.
Porsche'nin işte bugün de şu yükseldi, bu yükseldi bilmem ne. O da şeyleri kandırıyor işte.
Normal.
Küçük yatırımcıyı. Bak bu adam kazanmış, Porsche almış.
Yani o tabii şimdi ayrı bir tartışma ama bu çok.
Ama burada da benzer şey. Bak bu adam özel uçak kullanıyor bilmem ne.
Tabii. Ama orada şimdi borsa tarafında şöyle bir şey var. İnsanlar sözünü dinleyeceği insanın iyi bir hayat yaşayabiliyor olmasını görmek istiyor ki adamın sözünü dinlesin. Yoksa sen kötü bir hayat yaşıyor olsan ulan diyecek adamın kendine hayrı yok, bana ne hayrı olur der. Dinlemez. Yani o tarz ekonomi piyasalarında evet, yani kendini varlıklı gösteriyor olabilmen önemli bir artıdır.
İşte bu da ilişkiler versiyonunu yapmış aslında.
Öyle de olması gerekir yani gerçekte böyle olması gerekir. Zaten senin sözünü dinleyebilmesi için insanların senin ilk önce kendine bir hayrında olması lazım. Ama işte bu şey uygulamalarında da maalesef böyle yani sırf paranın gücüne giden kadınlar olduğu sürece maalesef bu tarz mağduriyetler yaşanacak. Tabii
O videonun sonunda şey diye bitiyor. Peki pişman mısınız? Tinder'dan başkasını bulur musunuz tekrar diyorlar. Evet diyor, bakacağım ben yine devam edeceğim aramaya.
Zaten en son belgeselin sonunda İsrail'de yine İsrail'in çok güzel mankenlerinden bir tanesiyle halihazırda ilişki yaşıyor.
Hala öyle ya şu an ben Instagram'da baktım geçen.
Öyle miymiş, hala devam ediyor muymuş?
Evet.
Eder yani, akıllı adam, çok şey bir adam değil ama hani orada haklı haksızdan ziyade adama da çok hak veremezsin tabii yani adam neticede kadınların o şeyini kötüye kullanıyor ama kadınlar da haklı değil yani orada böyle birazcık körler sağırlar birbirine ağırlar durumu var gibi diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii Tinder tarafında hep kadınlar tarafını konuştuk. Erkeklere de ayrı bir başlık açmak lazım. Yani orada ya ben zaten şuna inanmam. Erkek hani böyle bazı kadınlarda şey vardır. Bu adam evlenmez. Bu evlenmez denilen adamların hepsi evlenir. Ben hayatımda hiç evlenmeyen bir adam var mı böyle, kim var ya böyle hayatı boyunca evlenmeyen erkekler vardır ya, böyle topluma vurduğun zaman kaçta kaçıdır?
Ne vardır?
Yani binde bir falandır. Ömrü boyunca hiç evlenmeyen, yani uzun bir ömür yaşayıp hiç evlenmeyen erkek binde bir falandır değil mi toplumda? Ya ben kendi çevreme baktığım zaman öyle pek görmüyorum. Genelde herkes bir şekilde evlenir.
Evet, öyle ıssız adam sayısı çok yüksek değil. Evet.
Değil, olmaz. Hani o kadınların söylediği bu adam evlenmez, işte bu adamın evlilik tarafında görüyor. Öyle bir şey değil. O adam yavrum senle evlenmez. O seninle alakalı. Senle <laughs> evlenmiyor ama gidecek başkasıyla evlenecek.
Yani erkek ne kadar çapkın olursa olsun, ben çapkın erkek kavramına da inanmam bu arada, onu da söyleyeyim. Yani bir erkeğin çapkınlığına kesinlikle inanmam. Çapkın erkek diye bir şey yok, bu yalan yani. Şöyle yalan, her erkek günün birinde kafasındaki kadını bulduğu zaman nikah masasına oturur. Yani o zaman şöyle bir şey vardır, ben şu lafa inanırım. Çapkın erkek yoktur. Doğru adayı ararken yanlış yollarda kaybolan erkek vardır. Yani dener, dener, dener.
Ay, amma yumuşattın ya vay arkadaş.
Ama böyledir Altuğ. Her erkek kafasındaki uygun adayı bulduğu an kendini nikah masasında bulur. Bu böyle. O yüzden yani erkeklerle alakalı da yok. Erkekler şöyle çapkın, böyle bilmem ne falan filan. Ben bunların çoğuna katılmıyorum. Yani erkekler aslında baktığın zaman kadınlardan daha duygusal insanlar. Sadece doğru adayı bulmak için, şimdi teknolojinin de böyle nimetleri var, imkanları var.
Tek sıkıntı bulana kadar böyle yol kazası her gün başka oluyor diyorsun.
Her gün başka farklı bir şey canım. Ya şimdi var mı öyle şey? Ya adam gidiyor, çok sevdiğim, çok seviyorum diyor kadınla, evleniyor. Evlendiği kadını gidiyor her gün ayağa. Affedersin, böyle dal yaraklar da var. Var, bu da var. Ama bunlar istisnai, yani istisnalar kaideyi bozmaz. Ama normalde eninde sonunda her erkek bir şekilde bu nikah masasına oturuyor. Yani böyle evlenmek istemiyor denen erkekler aslında öyle erkekler değil.
Ya ben erkeğin çapkınlığının evlenmekle bir alakalı olduğunu düşünmüyorum. Bunu yapmaya niyeti olan, gözü öyle dışarıda olan, çapkınlık peşinde olan erkek evliyken de yapıyor, bekarken de yapıyor.
Abi o zaman mutluluk yoktur o evlilikte.
Ya tabii yani ama o mizaç şey meselesi o yani öyle.
Tabii bu da ayrı bir tartışma konusu. Ayrı bir tartışma konusu. Ya da o evlilikte mutluluk da yoksa o evliliği bitirmek lazım yani.
Evet ama yani sırf var öyle etrafımızda bin tane adam var yani evlendikten sonra hala gözü dışarıda ilk fırsatta birine yapıştırayım diye bekleyen bir sürü adam var.
Ya işte o doğru.
Tanıyoruz şimdi isim vermeyeyim sen de biliyorsun bazı arkadaşları var yani öyle çok arkadaşlar. Yani bu adamlar şimdi çapkın adam değil mi? Bu adamlar evli, çoluk çocuğa sahip diye bunlar.
Kim o arkadaşlar merak ettim. Vallahi aklıma gelmedi birden de.
Aa. Yani bu arkadaşlar, X arkadaşlar, şimdi çapkın arkadaşlar değil mi onlar? Var böyle erkeğin çok var çapkın.
Şimdi çok aday olduğu için hangisini söyledin aklıma gelmedi. <laughs> Birden bir kafamda <laughs> 50 kişi uyandı benim.
Yani herkesin kafasında 50'şer kişi uyandı şu an işte.
Söylüyormuşuz bunu. 50 tane isim söylüyormuşum şu mu bu mu diye yayında falan bile hepsini yakıyormuşuz burada.
<laughs> Yuvalarını yıkıyorsun.
<laughs> Metin değil mi ya falan diyor.
Ama işte herkesin kafasında bu tarz 50 tane adam canlandığı için ben ona inanmıyorum.
Adamlar boşanıyormuş.
Yani çapkın adam vardır. Sırf kovalamak <coughs> olmak için kovalayan adam çok vardır.
Doğru evliliği yapma. Bilmiyorum, ben yengeç burcuyum. Ben genelde böyle şeylerde kafamdaki adayı bulduğum zaman o taraflarda hiç bezim olmadığı için duygusal bir insanım. Bilmiyorum, belki de herkese kendim gibi düşünüyorum. Yani insan eğer evlendikten sonra böyle şeyler yapıyorsa o doğru adayla evlenmemiştir. Yanlıştır yani. Evlilik yanlıştır. Evlilikte bir problem vardır.
Bence de ona katılıyorum. Yani işin doğrusu yanlışına değilim zaten. Bence de ben evli barklı bu şeylerde gözü olan bir adam olarak.
Ya bırak, evliyim, barklıyım diyor. Oturduğumuzdan beri bütün Tinder'ın profilini baştan aşağı böyle şey yaptı.
Yok. Senden öğrendiğim kadarıyla anlatıyorum işte ben de güncel şeyi senden tabii.
<laughs>
Yok Tinder, yok Bumble. Her gün başka bir uygulamayla geliyor bana bak bak diye.
Ya duyan da hakikaten gerçek sanacak ya.
Konuşturacağım beni. Ya böyle izleyicileri takdirine bırakıyorum, ben bir şey demiyorum bu konunun gerçekliğiyle alakalı. Nereden nereye geldik gene? Tinder'dan girdik, evlilikten çıktık.
Bumble'dan çıktık.
<laughs> Biz gene konumuza dönelim. Gene Tinder'ın ve online dating'e dönelim. Ya ben şunu söylüyorum. En başta gene ses kaydına dönelim de bir çok dağılmasın konu diye.
Evet, konu dağılmaya çok müsait çünkü çok dallanıp budaklanacak bir konu yani.
Evet. Yani böyle one night stand, tek gecelik ilişki peşinde olan Tinder olmasa ne bileyim kütüphanede tanıştığıyla da gider. Tek gecelik ilişki yaşar. Barda tanıştığıyla da yaşar. Teknoloji sadece hızlandırıyor. Yani o boşu boşuna uygulamaya kızıyor. Yok o uygulamayı kullanan şöyledir böyledir. Tinder kullanmayan sanki hiç one night stand takılmıyor gibi. O yüzden ben açıkçası burada uygulama kullananla evlenir mi, evlenmez mi? Teknoloji çağında yaşıyoruz. Teknolojinin nimetlerinden biri faydalanıyor diye onu yaftalamanın çok saçma olduğunu düşünüyorum.
Ben de kesinlikle aynı fikirdeyim. Bir de şu da var yani, şimdi dışarıda bir insanla tanıştın, onun Tinder olup olmadığını nereden bileceksin? Tinder'da tamam öbür şey de onun Tinder olup olmadığını nereden bileceksin?
Hmm.
Büyük ihtimalle onun da Tinder kullanıcısı olma ihtimali oldukça yüksek.
Hı hı.
O yüzden yani bu tarz bir yaftalama bana da çok mantıklı gelmiyor. Teknoloji çağında yaşıyoruz. Yani teknolojinin nimetlerinden sonuna kadar faydalanmak lazım. Bir de şöyle bir şey var Altuğ. Birçok insanın sosyalleşmek için yeterli kadar vakti yok günümüzde.
Hı hı.
Yani yoğun çalışıyorlar. Dışarıda çok fazla sosyalleşebilecekleri zaman kendilerine kalmıyor. Öyle olduğu zaman o kısa zaman dilimi içerisinde kendi kafalarına uygun bir arkadaş bulmaya çalışıyorlar. Bunun için de teknolojiden faydalanmak bana göre oldukça mantıklı. O yüzden böyle yaftalamalar çok da bana mantıklı gelmiyor açıkçası. Evet arkadaşlar, bugün yine tartışmalı bir konu başlığı olan Tinder konusunu masaya yatırdık. Tabii bu konu başlıklarıyla alakalı bizi beslemek için videonun açıklama kısmına bir mail adresi bıraktık. Siz de oraya ses kayıtları, konu başlığı fikirleri bize gönderebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere.
Bizi tabii ki Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videonun açıklamasında linkler mevcut. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.